Ya bu Esma nereden çıktı bu yer şimdi?
Nereden çıkacak? Doktor dedi kalbiye iyi gelirmiş.
E burada yerisek olmuyor mu?
Olmuyor. Deniz kenarında mis kimin iyot çekeceksin içine.
Hanımım onun aslı isottur. Tabii onu sulandırmışlar, iyot olmuş. Uyduruk bir şey yani.
Bak, bak, bak ya. İlk defa doğru söyledi. Helal olsun lan Maho.
Maho'nun da aslı kahyaymış bir vakitler. Sulandırmışlar, aha işte bu çıkmış.
<laughs> Esma ya. Geçerken Memo'yu da alsak. Birazdan çıkmış olur okulda. O da işi bizimle sahile.
İyi olur, dünegin pek bir mahzundu. Dert oldu içime zaten.
Ah! Buraya geldiğimiz ne oldu bu dede?
Havada mis kimin iyot kokuyor.
Allah'ım sen ne büyüksen. Verdiğin nimetlere şükürler olsun. De artık şu kuluğunu da bir görsey.
Memo hocam be. Bir bak. Bu yakınlarda böyle bir tekne turu yapak mı ha? Hani ilk geldiğimiz zaman kışın gibi.
Yaparım dede. Zaten Maho bana balık tutmayı öğretecek.
Ulan bu Maho nereden bileymiş balık tutmayı?
Ağam Fırat Nehri benim gibi balıkçı görmemiştir. Fırat'ın balıkçıları Maho değil başka bir şey demez yani vallahi.
Lan serseri, palavracı, deyyus, yürü.
Ağam bak şimdi Fırat... Allah'ım.
Bakma gözünü çıkarır. Yürü.
Dede! Bak kim var orada?
Aa, Adnan Bey.
Ha.
He.
Dede!
Mehmetcan, aslanım benim. Aman aman torunum benim. Oo Mehmet Bey. Merhaba efendim.
Adnan Bey ve hava nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Esma Hanım merhaba, nasılsınız efendim?
İyiyiz çok şükür. Siz de iyisiniz.
Evet çok şükür, teşekkür ederim. İşte böyle sahile vurduk kendimizi, resim falan oyalanıyoruz.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Maşallah. Memo, deden senin hiç resmini yaptı mı?
Yo.
Ee, Adnan Bey, olmadı. Olmadı ki. Yani benim böyle bir torunum olacak. Sizin gibi kabiliyetim. Böyle bir fırçam olacak. Dağa taşa çizerim bunun resmini ya.
Vallahi haklısınız Mehmet Ağa. Yapmam mı? Tabii yaparım efendim. Hatta hemen şimdi burada başlıyorum efendim.
Ya öyle ben dedim diye hemen olmaz.
Ha.
Bunun bir cezası olacak.
Nasıl yani?
Yani torunumla benim resmimi beraber yapacaksınız.
Mehmet Ağa tabii efendim. O çok da şahane olur. Hatta Esma Hanım'la ben hep beraber böyle aranıza alırsınız Mehmetcan. Tabii ya. Hemen efendim. Maho. Sen gel benimle şöyle.
Aslında bu Adnan Bey iyi adam da o sosyetik karısı bozuyor bunu.
Hiç konuşma ondan şey yapma.
Vallahi Adnan Bey müthiş sen ha.
Sahi mi?
Vallahi yani sen bizim memlekette olsan yani kurarsın tezgaha balıklı göle. Gelen turist, giden turist paraya para demezsen.
Aho! Çekilsene Allah buradan. Allah Allah ya. Sanatçıya saygı kalmamış.
Of. Ay. Dışarısı çok sıcak. Yandım, yandım.
Hoş geldin Nurcuğum.
Hoş geldin diyeceğine karının paketlerini taşımasına yardım etsen çok daha memnun olurum mösyö.
Sen zahmet etme karıcığım. Bırak bir yere, ben daha sonra alırım canım.
Gerek yok, ben götürürüm. Sanatınıza mani olmayayım. Bu sefer ne resmi çiziyorsan.
Aa, sürpriz. Bittikten sonra görürsün ancak.
Nur kızım, sıkı dur. Bir bomba geliyor.
<laughs> Ay babişkocuğum. Adnan'ın bombasından ne olacak? Ya iki tane elma, ya bir tane muz, ya da armut çiziyordur. Evde asacak, koyacak yer kalmadı. Bu hala resim yapıyor. Ay bir de üzerini İzzet İkram örtmüş sanki başyapıt. Adnan!
Ne oluyor? E, ne oldu Nur? Bizimkiler Suriye'ye mi girdi yoksa?
Pardon babacığım. Adnan!
Ne oldu Nur? Niye bağırıyorsun yine canım?
Bu ne böyle? Bu muydu sürprizim bana?
Sahilde karşılaştık Mehmet Bey'le. Esma Hanım, yanlarında da Mehmet Can. Rica ettiler. Ben de işte yapıverdim. Ama nasıl? Güzel çıktı. Öyle değil mi beyefendiciğim?
Ama çok rica ederim bana bir şey sorma. Uykumun içine ettiniz zaten. Öf.
Derhal bu resmi al, yırt, yok et, gözüm görmesin, tamam mı?
Saçmalama Nur. Bak torunun da var bu resimde.
Ay canım. Tamam o zaman bak böyle kes torunumu çıkar, gerisini parçala, yok et, gözüm görmesin ya.
Delirdin mi Nur? Sanat eserinin bir bütünlüğü vardır. Böyle kafana esti gibi cart oradan buradan böyle çıkartamazsın efendim.
Öyle mi efendim?
Öyle efendim.
Demek ben bu resmi cart diye yırtamam, öyle mi efendim?
Öyle.
O zaman seyret bakalım.
Yapma Nur. Hı?
Al sana portre, al sana sanat eseri.
Nur. Beni bu sefer çok kırdın. Çok kırdın Nur.
Az bile yaptım, kafana geçirmeliyle.
Nereye gitti bu?
Ne bileyim ben.
Hadi Memo Hocam sen siye iyi bak.
Tamam dede. Sen de.
Hadi anaya selam söyle yavrum. Oh kuzum. Hadi oynayın bakalım.
Çocuklar hadi bakalım.
Güle güle.
Buyurun Esma Hanım.
Sağ ol.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.